Evet, merhaba değerli arkadaşlar. Hepiniz İslam Ok News kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yusuf değerli arkadaşlar. Bugün gene size Allah'ın izniyle Tac tercemesinden hadisi şerifleri okumaya devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi e, sahabe-i kiramın e, e, menkıbeleriyle ilgili hadis-i şerifleri okumaya devam ediyoruz. E, Ammar bin Yasir radıyallahu anh faziletinde kalmıştık. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve dersimize başlıyoruz arkadaşlar. Ammar bin Yasir radıyallahu anh'in fazileti değerli arkadaşlar. Ee, bin yüz on üç nolu hadis-i şerifte de Ali radıyallahu anh şöyle demiştir. Ammar radıyallahu anh geldi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına girmek için izin istedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem girsin, hoş geldi, safa geldi, temiz ve tertemiz zat buyurdu. Girsin, hoş geldi, safa geldi, temiz ve tertemiz zat buyurdular. Bu hadis-i şerifin kaynağı da Tirmizi, sahih senetli arkadaşlar. bin yüz on dört nolu hadis-i şerifte de Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müjde sana ey Ammar, zalim bir taife seni öldürecek. Şehit olacaksın. Bu hadis-i şerifin kaynağı da Tirmizi ve Müslim'de yer almakta. bin yüz on beş nolu hadis-i şerifte de Ayşe radıyallahu anh'ten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ammar ne zaman iki kişi arasında muhayyer bırakıldıysa daima bu ikisinden doğruya en yakın olanını seçmiştir. Bu hadis-i şerifin kaynağı Tirmizi ve İbn-i Mace'de yer almakta. Subhanakallahumma bihamdike la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk ve selamun alel murselin ve selamun alel hulefâ raşidin. El Fatiha.